İnişli çıkışlı tepeler ve gevezelik eden dereler arasında yer alan şirin bir köyde, küçüklerin hayallerini örme konusundaki olağanüstü yeteneğiyle bilinen büyülü bir çocuk odası vardı. Her akşam güneş ufkun altına doğru batarken, Büyükanne Willow adında nazik, yaşlı bir kadın bebekleri sakin bir uykuya daldırmak için bir yolculuğa çıkıyordu. Büyükanne Willow gizemli bir yeteneğe sahipti. Köyün en küçük sakinlerinin göz kapaklarına rüya tozunu serpmekten sorumlu, nazik bir koruyucu olan kum adamın diyarının kilidini açan altın bir anahtar. Büyükanne Willow güvenilir anahtarı elinde, ay ışığının aydınlattığı duvar halıları ve parıldayan yıldızlarla süslenmiş çocuk odasına parmaklarının ucunda girdi. Beşikler, huzurlu bir denizdeki tekneler gibi rüyalar diyarına yapılacak gece yolculuğunu sabırsızlıkla bekleyen bebekleri kucaklıyordu. Büyükanne Willow, gözlerinde bir parıltıyla nesiller boyu aktarılan bir ninni mırıldanmaya başladı. Yumuşak melodi, yumuşak bir şelale gibi çağlayarak odayı rahatlatıcı bir kucaklamayla sardı. Büyükanne Willow mırıldanırken altın anahtar sıcak bir parıltı yaymaya başladı ve kum adamı gökteki meskeninden çağırdı. Yıldız tozundan yapılmış bir pelerin giyen nazik bir yaratık olan kum adam, omzuna astığı bir rüya çuvalıyla çocuk odasına indi. Her biri küçük hayalperestler için özel olarak hazırlanmış bir avuç dolusu rüyayı özenle topladı. Rüyalar, şeker renkli çayırlardaki tuhaf maceralardan, dost canlısı ormanlık yaratıklarla sakin karşılaşmalara kadar uzanıyordu. Büyükanne Willow, tüy kadar hafif bir dokunuşla zihinlerinde ruhani görüntüler ortaya çıktıkça memnuniyetle iç çeken bebeklerin üzerine rüyaları serpti. Ayın dikkatli bakışı altında çocuk odası bir huzur cenneti haline geldi. Gerçeklik ile rüyalar arasındaki sınırın bulanıklaştığı bir yer. Büyükanne Willow ninni söylemeye devam ederken, geceki görevinden memnun olan kum adam yukarıdaki yıldızlı goblenin içine geri döndü. Kalplerine sağlam bir şekilde yerleşen hayallerle bebekler mışıl mışıl uyuyor, minik göğüsleri köyün kalp atışlarının yumuşak ritmi gibi yükselip alçalıyordu. Büyüleyici ritüelini tamamlayan Büyükanne Willow, arkasında şafağın ilk ışıklarına kadar devam eden büyülü bir aura bırakarak parmaklarının ucunda odadan çıktı. Ve böylece bu büyüleyici köyde Büyükanne Söğüt ve Kum Adam'ın hikayesi her gece ortaya çıkıyordu. Rüyaların, ninnilerin ve bir bebek uykusunun tatlı masumiyetinin zamansız bir senfonisi.